Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün aklınızdaki insanla sizi karşılıklı olarak konuşturacağız. Madem konuşamıyorsunuz, iletişim problemleri var. Burada konuşun ve e, şu olsun, yani aranızdaki bu engeller kalksın, iletişim problemleri kalksın. Bunlara niyet edeceğim sizler için. Sizler de bu okumayı beğenip yorumlar kısmına aldım, kabul ettim yazarak aranızdaki blokajları çökmek, çözmek için güzel bir enerjiye dahil olmuş oluyorsunuz. Bunları sadece yapanlara özel niyet ediyorum. Şimdi bakalım. Aklınızdaki insandan alalım. Daha sonra size alalım. Şu anda aklınızdaki insan ne söylüyor ya da hangi duygular içerisinde? Şimdi bakın arkadaşlar, e, diyor ki bu kişi e, şu anda e, bir köşede duruyor kendi hayatında ve yalnız, yani şu anda kafasını dinlendirdiği bir saatte, gerçi zaten saatte hemen hemen o saatlerde ve e, tek kalmış düşünüyor. Aranızdaki şeyleri düşünüyor, geçen zamanı, sorunları ve diyor ki ben yanlış bir tercih yaptım. Hani bir seçenek arasında kalmış, gitmek, kalmak, başkası ya da siz ya da işte çözmesi gerekirken kaçması gibi, ama sizi tercih etmemiş. Yani yaptığı tercihlerle özellikle kendini üzmüş ve yanlış olduğunu söylüyor. Ve şu anda da biraz nostalji, yani duygusal işte müzikler dinlemesi, kafasını dağıtması, hüzünlenmesi ve e, yanlış olduğunu biraz geç fark etmesi de bizi düşündürmedi değil, değil mi? Hani diyor ki sen benim yanımda değilsin ve hani sen yanımda yokken nasıl gidecek? Hani çünkü bana iyi geliyordun, destek oluyordun, beni mutlu hissettiriyordun ee, ve ben e, hayatımda olmana engel oldum. Olmaman için her şeyi yaptım ya da e, seni oraya ittim. Yani burada şu vardır ki bazen karşımızdaki insanlar bize git demezler ama gitmemiz için her şeyi yaparlar. İşte bu kişi de diyor ki gerçekten yanlış bir tercih yaptım, yanlış bir seçim yaptım. Şimdi bu sıralar bunu düşünüyor ve yoğun bir enerji var. Özellikle burada siz de artık özbenliğinize doğru gelmişsiniz.
Yani çoğunuz bunu düşünüyor zaten. Artık bu kişi yokken, sizi aramıyorken, sizin için bir şey yapmazken günlük hayatınızla ilgilenmeye çalışıyorsunuz. İşleriniz, belki eğitiminiz varsa eğitiminiz, aile hayatınız, arkadaşlarınız, çevreniz kendinize vermişsiniz ve bu sürede aslında bu kişiyi biraz görmek ya da duymak istemiyorsunuz. Yani çünkü ben seni gördükçe, ben seni duydukça üzülüyorum. Biraz enerjimi çekmeliyim noktasına gelmişsiniz. Ve bu kişi, bu kişiye karşı artık bir şeyler yapmaktan ziyade beklemedesiniz açıkçası. Ve e, bu kişide bir sizin yüzünüze bakabilecek bir mahcubiyet var. Siz de onu görmek istemeyecek bir yapıdasınız. Yani hani o size gerçekten utandığı için bakamıyor ama siz onu görmek istemediğiniz için e, bakmamaya çalışıyorsunuz gibi bir ruh hali geldi burada. Bu güzel ama yani enerjimiz ne zaman kesilirse o zaman daha iyi akar. Ve şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Mesela burada niyet alıyoruz ya da bu özel seanslar olur. Çok fazla kişiyi tekrar tekrar bir araya getirdik ya da işte ilişkinizi düzelttik. Ama şimdi bu enerji alışverişi sizin elinizde. Yani orada artı bir benim yapabileceğim bir şey yok ki. Siz o enerjinizdeki blokajları çözmeyip ya da olumsuz bir enerji akıtıyorsanız süreci de etkiliyorsunuz. Öyle düşünmek lazım. Bu yani mümkün olduğu kadar sizler de kendi enerjinizi toparlayın e, ya da ilgilenin. Ha diyeceksiniz ki ben zaten her şeyi yapıyorum, daha ne yapacağım? Ama bu sizin için, yani sağlıklı bir ilişki için. Çünkü acıyla da gidilmiyor. Evet, kırıldınız, üzüldünüz ama gerçekten acıyla da yaşanmıyor. Çünkü bunun bir katkısı yok. Düşük bir enerjidir ve sürekli hüzünlülük verir. Ve bakın aklınızdaki insandan yine aynı bir nokta. Ee, bunu düşünüyor. Hani sen bunu hak etmemiştin. Böyle bir noktaya gelmiş. Size yaptığı ya da yaşattığı şeylerde diyor ki o bunu hak etmedi. Ve ben ona hak etmediği şeyler yaptım. Çünkü sizi çok ağlatmış, çok gözyaşı dökmüş ve hani bunlara karşı da duyarsız olmuş gözyaşlarınıza karşı ve siz hani bütün olan kalbinizle, varlığınızla bu kişiyi e, beslemişsiniz. Ve bu, bu kişi sizin karanlığınız gibi. Hani o kadar yorucu, o kadar ıssız, o kadar zor gibi ve bu size karşı hani bakıldığı zaman da denilir ya, işte geride güzel bir ilişki vardı kaldı ama sizin için öyle değil. Çok yorucu bir ilişki potansiyeliymiş. Şu anda diyor ki hani umursamıyormuş gibi davrandım sana, e, hiçbir şeyin üzerinde durmadım, belki gönlünü almadım ama korktum. E, çünkü bakın e, burada İstediğiniz şeyler ona fazla gelmiş ya da korkutmuş olabilir. Hani burada bir korku çalışmış çünkü. Ya da işte ben e, hatamı kabul ettim dersem işte e, sürekli benden bir şey isteyecek ya da boyun gelecek. Aranızda da bir şey var. Hani normal sevgide kimin üstte kimin altta olduğunun bir önemi olmaz. Ama sizin aranızda o var. Hani ben dik durayım, sen dik dur gibi. Biraz siz özellikle hanımefendiler için söyleyeceğim. Çok eril gibi durmuş olabilirsiniz. Tamam, bakın güçlü olmanız çok güzel ama yani bir erkekte olabilmeli çok dik. Ama siz böyle çok gururlu, çok dediğim dedik, ben onu yaparım, şöyle yaparım, işte e, benim kimseye ihtiyacım yok, muhtaçlığım yok modunda e, ya da her şeyi kollayan, sürekli adım atan, geçmişte hani bu noktayı çalıştırmışsanız bu, bu kişide işte korkusallık ya da o rekabet hırsını oluşturmuş. Çünkü e, bu kişinin daha çok erkek olması lazım, sizin değil. Karakter olarak da biraz pasif olmanız gerekiyor. Belki normalde güçlü bir karakteriniz var. Evet, güzel ama dediğim gibi yani biraz daha da pasif. Ha, pasiflikten kastım çok verici olmak değil. Orayı umarım anlamışsınızdır. Ve burada e, adil olmadığını düşünüyor. Çünkü e, adil davranmamış. Çok fazlasını hak ettiğinizi düşünüyor ama bunu vermemiş. Yani şöyle bir durum var. Hem verdikleri sizin için çok yetersizmiş. Daha fazlasını hak ediyormuşsunuz. Bir de üstüne üstlük kötü davranmış. Hani o azlığa rağmen onu söylüyor. Ve siz e, şu anda birazcık daha um, zor bir süreçten geçiyorsunuz. Anılarınız tekrar edebilir ya da duygusal olarak bir bunalım içerisine girmiş olabilirsiniz. Hani çünkü bu kişi size acı çektiriyor, acıları hatırlatıyor ya da acı çektiğinizi düşünüyorsunuz. Bilinçaltınız öyle çalışıyor ve bir depresyon eğilimi var. Ama bakın niye biliyor musunuz? Burada hani bulutlarla simgelemişler. Bir belirsizlik var çünkü. Önünü göremiyorsunuz ve belirsizlik sizi çok fazla depresyona sokuyor. Hani çünkü nereye gittiğinizi bilemiyorsunuz ve olduğunuz yerde ve bu şekilde oldukça da sanki hep böyle e, kötü şeyler akıyormuş gibi, hiçbir şekilde iyiye gitmiyormuş hissiyatı var sizinle ilgili. Ve bakın az önce dediğim şey, hani burada yine aynı şeyi destekliyor. Hani hisler böyledir biliyor musunuz? Hani bu hislerin eğitimini alamazsınız. Ee, ya da böyle Hani başkalarıyla kıyaslayamazsınız. Çünkü herkesin kendine göre bir hissi vardır. Ama e, illaki ben her zaman diyorum, yani bir kart bakmak da değil ya da bir e, kart sayısı değil, şu değil, bu değil, his bu değildir. Yani duru görüdür. Bir kişinin e, enerjisi açıksa zaten sizin gözlerinizin içine baktığında da çok şey görebilir. Ben öyle düşünüyorum. Yani burada da az önce dediğim şeyi tekrar edeceğim. Bu kişideki bir özgüvensizlik var ve sizin dik duruşunuz, güçlü olmanız, hayatınız, özgüveniniz ya da dediğim gibi kadınlar için bunu belki fark etmiyorsunuzdur bile. Güçlü oluşunuz, dik duruşunuz, daha erkeksi duruşunuz bu kişiyi sizden uzaklaştırıyor. Çünkü kendini çok yetersiz ve ezik hissediyor. Yani baskılanmak istemiyor. Ama beyefendiler için de şunu söyleyeyim. Bu kişi e, kendi zamanında e, çok özgüven kırıklığı yaşamış ve öyle yaşadığı için de artık özgüveni çok düşük. Ve kendini yeteri kadar güçlü hissetmediği için size duvar örmeye çalışıyor. Hani altta bir eziklik duygusu var açıkçası. Zaten gerçekten özgüvene sahip olan bir insan size bu şekilde davranmazdı. Ama e, gerçekten bunu toparlayamamış. Yani hala bir özgüveni var. Buraya vurmayın. Yani e, nasıl davranmanız gerektiğini biliyorsunuzdur umarım. Hani bilmeyenler için seanslar veriyorum. Ekstra tarot olsun, su olsun, ilişki olsun, her türlü ilgileniyoruz. Ama ilişkilerinizdeki nasıl davranmanız da önemli. Ha diyeceksiniz ki bana gelmiyor ki. Geldiği zaman yaparsınız ya da öyle güzel bir enerji gönderirsiniz. Zaten burada da şifalanmaya niyet ediyoruz ya, öyle güzel bir enerji gitsin. Ama buradaki özgüven kişinin kendisiyle alakalıdır. Kendisi e, istediği zamanı daha çok özgüvenini toparlayabilir ama sizin de etkiniz olacaktır. Ha şöyle, yani hani buradaki özgüven e, kırıklığı var ya, ister çok zengin olsun, ister çok güzel olsun, özgüven denen güzellik ya da para değil, içsel bir histir. Onu da unutmayın burada. Ve e, sizin için özellikle çevreniz, aileniz ya da dışarıdan insanlar hani hayatına bak, işte bırak, olmuyorsa zorlama, onunla olma gibi şeyler söylemiş ya da ilerleyen süreçlerde söyleyecek. Hani siz de diyorsunuz ki ben de bunu yapamıyorum, yani seni bırakamıyorum. Evet kötü, evet hani e, her şey güzel gitmiyor ama içimdeki bir ses seni bırakmıyor. Hani mesela şu anda bunu izliyorsanız, uzak durmaya çalışsanız bile bir yanınız ona ait. Bunu biliyorsunuz. Burada da öyle. Hani tamamen bırakma noktasında olmayacaksınız ama e, yaşadığınız şeyleri de unutamıyorsunuz. Toparlansın istiyorsunuz. Siz de ne yapacağınıza karşı tam eminlik olamamışsınız.
Ama ben şey de hissettim burada. Yani bu kişiye karşı herkes e, git dedi, bırak dedi. Ben senin arkanda durdum, senin için mücadele ettim, emek verdim, seni korudum, seni güzel anlattım. Sen beni onlara mahcup bıraktın gibi de bir his var açıkçası. on bir ile başladık, yirmi iki ile bittik bu arada. Hani aranızda da bir telepatik bir bağ olabilir, onu da söyleyeyim. Sezgileriniz ya da kader yolunuz benzer ya da değmiş olabilir birbirinize. Yani bugünlük okumamız bu şekildeydi. Bunları söyleyebiliriz. Umarım güzel enerjiler sizinle birlikte olur. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.